Herkese merhaba dostlar, ben Fexy, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün fan oynuyorum dostlar. Yan hesaptayım şu anda, Smurf hesabındayım. Çünkü asıl hesabımda gerçekten çok kaybettim. Sinir krizi geçirmek istemiyorum. Bugün çok düştüm. Birazcık büyük ustada takılayım dedim bugün. <laughs> Evet, keşke takılmasaydım çünkü görüyorsunuz 3 büyücü, ADC yok. Ne diyeyim ki ben? Ben ne diyeyim ki? Burada daha sıkıntı. Neyse dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Şimdiden sonra herkese çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. 45 abone olduk. Destek herkese çok teşekkürler. Hadi başlayalım bakalım. Kankacığım bu el zaten bilmiyorum lose olabilir. Görüyorsunuz çünkü. Karşı pik böyle bu arada arkadaşlar. Güzel ilk kanı da verdik. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Burada Lancelot var. Güzel. Bu da öldü. Gayet iyi. Çok güzel başladık. Çok güzel. Kankacığım sen beni bir salar mısın? Sen beni salmayacaksın gibi ama ben alırım bunu. Sen sıkıntı etme. Hatta seni de keserim bu arada ben. Ben sana söyleyeyim. Görüşürüz. Birazcık büyük ustada size satayım arkadaşlar ya. Yani gerçekten sinir krizi geçirmek istemiyorum artık. Kaybede kaybede gerçekten çok sıkıldım. Mistik 20 yıldızdım. Şu an 5 yıldızım. Düşünün yani. TikTok yayınlarda zaten gelenler var. Onlar biliyor. Çok kaybediyorum. Bilmiyorum ne olacak halimiz. Neyse sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Gerek yok. Halledeceğiz babacığım. Çok güzel başladık. Umarım devam böyle olur. Şöyle bir hafta falan ben bu hesapta takılacağım büyük ihtimalle. Belki yayınlarda diğer hesabıma geçerim. Onun dışında buradayız hep. Lancelot şuraya gitti. Gidebilirim hemen ona. Acaba Turtle'a mı girdi? Aynen Turtle'a girdi büyük ihtimalle. Abicim ben onu atmadım ama neyse. Kankacığım ben niye takılı kaldım? Turtle'ı kaçırmak istemiyorum. Öldüm. Kötü oldu. Umarım ultisi yoktur. Hemen seri seri base atmak istiyorum. Umarım ultisi yoktur. Yokmuş galiba. Sıkıntı yok. Orada Xavier'e atmıştım ben ultiyi ama Lancelot'a atmak istedi oyun. <laughs> Kankacığım sen öl. Güzel. Gayet iyiyiz. Birazdan şu redimi alayım, ondan sonra hemen Bruno'ya gideceğim ya da Turtle mı alsam? Turtle almak istemiyorum. Şu an öndeyim zaten. Gerek duymuyorum Turtle'a. Ver bana bunu hemen seri seri. Ayakkabı çıkmayacağım. Hiç gerek yok. Sen Turtle'a saldırırsan kankacığım gelirim, haberin olsun da. Saldırır mı acaba? Saldırmaz. Lancelot nerede? Kayıp. Abicim kaçarım. Oo, hey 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 kanka. Kendine gel. İyi kelim vardı dostlar, elim soğuk. Haberiniz olsun yani. Kaçırabilirim. Girmek istemiyorum ama gireceğim. Güzel. Bilerek ip beklettim bu arada. Kaçma imkanı olabilir diye. Ultim var mı? Allah'tan ultisi yoktu bu arada, keserdi. Çok vuramaz diye düşündüm de vurdu yani. Beni salmayacak mısın? Salma kanka, sıkıntı yok. Baba maymuna bak, maymun maymun. Bekle, sakin kal. Sakin kal. Yani gerek var mı bunlara? Akayıcım. Görüşürüz. Akayı sal beni kanka. Gerek yok böyle şeylere. Girseniz aga. Güzel. Benim sal. İp nereye gitti lan benim? Abicim pingim var benim. Oo bak. Ben de diyorum ipler bir... Kankacım bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Heh, tamam. Sıkıntı iplerdeymiş kankacım ya. Pingim varmış. Çarpım yok, haberin olsun. Terizla. Kilimi çalırsan, şekilim diyorum. Turtle'ı çalarsan içinden geçerim. Sen öldün. Bir de kaçma ya, kaçma ya. Öldüm kanka. Çaldın lan oğlum Turtle'ı. Çarpım yok, dua et. Dua et çarpım yoktu lan Slot. Keserim beni, kesemez de. Geri Akay'ı beni öldürebilir. Hiç riske atmak istemedim. Bugün ben niye konuşamıyorum lan? Konuşsana oğlum. <laughs> Ya Allah görüş verdi, kötü oldum. Gel bakayım kanka. Kanka. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun hocam. Geçmiş olsun. Sırt elmeye çıkayım zaten. Rakip bayağı hasar yiyecek benden. Can kurtaran şeyine alışmışım, skinine. Bu skin hiç hoşuma gitmedi ya. <laughs> Hiçbir şey yok çünkü. Hiç hoşuma gitmedi şu an.
Ne oluyor da güzel. Takım iyi. Takım fena. Takım yanıyor. Bot olarak ne çıkayım? Savunma var. Tamam. Çok da önemsemiyorum dostlar büyük usta diye. Önemsediğim oyun değil şu an yani. Ne yapıyorsun sen? He, maymun. Öldün kanka. Güzel. Ne oğlum yemezler o hareketleri lan. Dostlar bu arada fan değilim, haberiniz olsun. Ben belirteyim de. Sonradan beni iyileştirmeye kalkışmayın. Bruno buraya gelecek. Gel Bruno, gelmedin mi? Güzel. O da öldü. Kanka nasıl ölmedi? Aldous bana geliyormuş. Ölürdüm zaten her şekilde. Sıkıntı yok. Güzel başladık. Gayet iyiyiz şu anda. Avcı darbesi çıkayım da. Seriden bir de avcı darbesi her şey on numara olur. Bu el full hasar. Full hasar agalar. Geliyorum Aldous'a. Oğlum ben niye ip atamıyorum lan? Turtle'a mı girecekler? Yok, görmediler. Aldous bence şu arkada hala duruyordur. Aynen. Aldous benden niye hasar yemiyor? Ne çıktığına bakmadım ama. Hasar yemiyor şu an benden. Bakmam lazım. Ne çıkmış Aldous? Zırh çıkmış, kemer çıkmış. Tamam. Okey. Seriden aslında avcı darbesi değil de Atlantis kargısı daha iyi olur. Boşver avcı darbesini. Geliyorum ama yetişir miyim? Oy şu beleşkilere bak. Ya abicim ikinci nasıl değmedi o adama? İkinci bu adama nasıl değmedi? Gel bana, nereye gidiyorsun? Gel bana. Kaçmana gerek yok. Güzel. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Ezan okunuyor Allah şifa ya Resulallah. Çok kolay oldu he, vallahi diyorum. Kolay bir maç oldu diye umuyorum yani. İsa gel buraya oğlum. Gelmedi. Geldi. Güzel. Buff'ım çıkmadı daha, hemen gidebilirim buraya aslında. Güzel. Bunu da keselim. Lancelot nerede? Lancelot burada. Lancelot'u keser miyim? Güzel. Gayet iyi. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Hemen buff'ımıza gidelim. Kaçırdık olsun. Sıkıntı yok. Avcı darbesi ver şimdi bana bir de. Full hasar babacım. Hiç acımak yok. Full hasar.
Hiç savunma çıkmayacağım. Son itemimde büyük ihtimalle şey çıkacağım. Neydi lan onun? İkinci balta. Güzel. Hemen bir base çekelim. Oğlum benim ipler niye böyle atamıyorum ben şu anda? Benim iplerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Galiba unutmuşuz falan oynamayı ya. Şey diyecekler şimdi. Zaten oynamayı bilmiyordun lan. Diyecekler ama neyse. Olsun, canları sağ olsun. Benim keseceksin. Kesermiş bu arada. Oo! <laughs> Kesermiş bu arada. Kesermiş. Şaka yaptım. Alo, sakin ol. Sakin ol. Geliyorum, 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 geliyorum. Bekleyin, bekle, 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 bekle. Beni bekleyin. Lan. Killerimi almayın lan. Güzel. 21 kill oldu. Gayet iyi. Ne oluyor orada? Beni bir sal Akai. Akai çok gereksiz bir adamsın biliyorsun değil mi? Fiskesini attı. Güzel. Aldos'u keser miyim? Bence keserim. Avcı arabasından çıktık ama Aldos bana oynamayacak gibi. Keserim bu arada Aldos seni. Güzel. Gayet iyiyiz. 22 kill. Mükemmel.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Oğlum. Oğlum. Tamam, devam. Devam ediyoruz. Gel buraya Akay'cım. Güzel. Bir dakika, orman çık. Gel buraya Xayver. Nereye kaçıyorsun lan? Benden kaçamazsın oğlum. Benden kaçamazsın. Bizim alt koridor ne oluyor lan? Bana bir de ikinci balta versene kanka. Ver bana bir de ikinci balta. Tamam. Okidoki. Arkadaşlar Lord almayın ya. 30 kill yapayım da ondan sonra Lord yapın. <laughs> Lord almanızı istemiyorum şu anda. Lancelot'u gördüm. Çalma lan killimi. Güzel. 30 kill yapmam lazım. Bitirme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Maymun ya. Vallahi diyorum maymun. Hemen şöyle şuraya gidelim. Lan oğlum stunla be. Vay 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 vay. Şunun hareketlere bak. Öldüm. Çok götüm kalktı galiba. <laughs> Bitirme. 30 kill yapmam lazım. Video güzel olsun. Arkadaşlar bitirmeyin ya.
Senin yanında savaşacağım abi.
Güzel. Ah be kanka, onu da ben alsaydım. Hadi 30 kill hadi. 4 kill kaldı. Hadi son 4 kill. 30 kill'e çok az kaldı arkadaşlar. Alır mıyız? Bence alırız. Bence alırız. Hemen seri seri bunu alalım. Güzel.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Akayım var yanında. Akayı varmış. Güzel. Gayet iyiyiz. Keşke acaba şey mi çıksaydım diyorum.
Savaşacağım abi.
Kankacım. Lord almayın bak. 30 kile çok az kaldı. Lord almayın lütfen. Siz oyunu bitirirsiniz. Vallahi diyorum, yamyam gibisiniz şu an. Lord almayın. 30 kill yapamazsam ağlarım bak oturur. Bak 30 kill yapamazsam oturur ağlarım arkadaşlar. Lütfen. Xcyber gördüm. Şöyle beleş kill kovalayacağım. Ben yapabileceğim en mantıklı şey bu çünkü. Oo, Aldous vuruyor ama. Aldous güzel vuruyor. Çalmam lazım onu da. Gayet iyiyiz. Tamam ya, 30 kill yaptık galiba. <laughs> Dostlar birazcık rakip kötü. Evet. Biliyorum. Farkındayım ama 30 kill'de yani her baba yiğidin harcı değil bence. Değil mi? <laughs> Yaptık mı? Güzel. 31 kill. Böyle kalsak mı ki? <laughs> Böyle mi kalsa? Güzel kankacığım, mükemmelim. Mükemmelim, mükemmelim ya. Babacığım ben bu oyunu oynuyorum galiba. Ben bu oyunu oynuyorum galiba. Oğlum karşı çok basit ama ya. Güzel, 33 kill. <laughs> Rekor ya. Hadi bitirelim yeter. Sen de keseyim. Ah be. 33 kill. Dostlar rakip biraz kolay oldu, evet biliyorum. Ama izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin.